Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz yani konu olarak teheccüd ve vütür namazı olacaktır. Teheccüd gece namazı, yani aslında teheccüd kişinin yatsı namazını kıldıktan sonra uya, yata, ondan sonra gece dediğimiz yani saat 10 olur, 11 olur, 12 olur, 1 olur, 1.30, 2, şafak atıncaya kadar o gecedir yani. Ya eyyuhel mudessiru kumil leyle nisfehu ve sulusehu ev zid aleyhi, yani hem Müddessir suresinde hem Müzzemmil suresinde bunlar Mekki ayetlerdir. Bu ayet-i kerimelerde de Allah'ın peygamberine yani geceleri kalkmasını yani emretmiştir. Ve İsra suresinde de aynen vardır. Fetehecced minel leyl nafileten lek asa en yeb'asuke rabbuke makamen mahmuda. Tehecced minel leyl yani gece kalk diyor. Teheccüd yani kalktıktan sonra namaz kıl. Nafileten lek, zaideten lek. Bu gece kalkma sadece ümmetten ziyade sana mahsus olan bir namaz, sana farz olan bir namazdır. Ümmet için sünnettir ama peygamber için gece kalkmak farzdır. Ve biz de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine farz olan, bize sünnet olanı bizim de her zaman ne yapmamız lazım? O sünneti yerine getirmek en güzelidir yani. Onun için yani burada bununla başlayacağız. Yani Rabbimizin daha doğrusu bizi yani gece namazına, gece kalkma, teheccüde yani vitrı kılmaya hem teheccüd hem vütürdür. Vütür namazı da aslında teheccüd namazıdır. Yani aslında yatıp kalkmak, kalktıktan sonra o namazı kılma daha hayırlıdır. Mesela yatsı namazını kıldın, yatsı namazdan sonra iki rekat sünnettir. Yatarsın, ondan sonra kalkarsın, ne yaparsın? Teheccüde, vitre. Yani vitir namazı, teheccüd namazı o zaman ne oluyor? O zaman kılınıyor. O sünnet olanı yani iyi olanı odur. Ama eğer kişi yani gece kalkamıyorsa, işi var, hastadır veya normalde uykusunu alması lazım, sabahleyin şey yapıyor, gece kalkmak müyesser olmuyorsa o zaman o adam ne yapar? Vitirlerini yatmadan önce kılar ve bazı sahabe-i kiram da zaten öyle demiş yani benim hani Habibim Ebu'l Kasım bana yani üç şeyi vasiyet etmiştir. Daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Onlardan bir tanesi de nedir? Yani vitirleri kılmaktır. Yani ümmet mesela normal vitri üç rekatı kılar. Ama oysa vitir üç rekat değildir. Yani daha fazladır. En azı bir rekattır, üç rekattır, beş rekattır, yedi rekattır, dokuz rekattır veya 13 rekattır. Yani 11, 13'te, 13'e kadar da gidilmiştir. Hatta bazıları mesela yani daha fazlaya da gidenler de vardır. Ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 9 genellikle kılmıştır. Yani sünnetlerle beraber de normal 11 de kılınmıştır. Bu şekilde gelecek, onları anlatacağız. Burada okuyacağım bu hadis-i şerif yıl tümüyle yani Rabbimizin bize şey yaptığı, Peygamber Aleyhisselam'ın yani dili üzerine bize normalde ferman ettiği. En Ebi Hüreyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebu Hüreyre diyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor dedi ki yenzilu Rabbuna tebareke ve teala yenzilu yani ye'muru melekehu, yani Rabbimiz, yani burada yani nuzul kelimesi hem zatidir hem manevidir. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam buradaki yani yenzilu kelimesi Rabbuna faal yaparsak Allah iniyor. Şimdi bu inme kendi keyfiyeti, kendi şekli, şemalini biz bilmeyiz. O ne demişse o şekilde biz anlamlandırırız. Yani bir inme ki onun şenine layık olan, onun zatına layık olan biz bilmiyoruz. Yani onun ne şekil olduğunu biz bilmiyoruz. Eğer bu yani zati nüzul olursa, zati inme olursa, ama manevi olan olursa mana yönünden yenzulu Rabbuna yani ye'muru melekehu, mesela Allah yani bir meleğine emrediyor. Onun emri nüzul-i emirdir. Yenzilu emru Rabbinadır. Birçok zaman yani mudaf ileyhi hasbe gider, normalde faal yerine mudaf ileyhi faal yerine geçebiliyor. Bu bizim gramer dilinde bunlar vardır. Yani oluyor. Burada da yani en güzeli odur yani burada. Yani yenzulu emru Rabbina, yani yunadi, yani yunadi munadi emri Rabbina. Yani birisi Rabbimizin emrini geceleri ne yapıyor? Nida ediyor. Öyle mi? Nida ediyor, çağırıyor. Diyor ki kulle leyleti ile sema, en güzel mana budur. Yani burada alimler çokça yani birbirine girmiş. Burada mesela diyelim ki özellikle Allah'ı ve onun yaratığını birbirine benzetenler vardır. Manayı hakiki olarak almış nedir? Yani Allah böyle iniyor alanlar vardır. Burada Allah bu tip şeylerden yani münezzehtir. Bazıları mesela bu tip hadislerin sıhhatini tamamen inkar etmişler. Oysa bu hadis Buhari ve Müslim diğer kitapların tümünde gelmiş ve sahihtir yani. Bu nedir? Bu acayip bir şeydir. Bu yani bu doğru değildir. Bunlar da kimdir? Reddedenler havaricilerdir, mu'teziledir. Bunlar kibirlik yapıyorlar. Niye? Çünkü bunlar Kur'an'da yani mecaz içinde olan, istiare olan birçok ayet-i kerime vardır. Bunlara hepsini bakıyoruz. Mesela bir Zemahşeri bunların istiarelerini, bedi, belagatını öyle bir teşbih, öyle bir anlam, öyle bir şekilde yapıyor ki muazzam bir şekilde. Ama aynı şekilde hadiste vardır. Bakıyoruz ki normal ne yapıyor? Yan çizmeye başlıyor yani. Veya kibirlik yapıyor veya bunu inkar ediyor yani. Bazıları da normal yani Kur'an'daki mesela bunlar Kur'an'daki olan tevil ediyorlar ama hadiste inkar ediyorlar. Ya bilmeden ya da inatkarlık yapan. Bazıları da normalde bunlardan bazıları yani alimlerden en güzeli de budur. Yani bu konuda yani gelen mesela yani insan şekline benzeyen bir şeyi Allah'a onu yakıştırma noktasında iman etmişler mücmel bir şekilde içine tafsilata girmeden Allah'ı da o keyfiyetten, o teşbihten de münezzeh etmişlerdir. Bu da bütün cumhur-i selef böyle yapmıştır yani. Selef-i salihinin yani budur. Bunlar keyfiyetten, teşbihten tamamen Allah'ı andırmışlar. Beyhaki ve diğer dört tane mezhep, Süfyaneyn, Hamadeyn, Evza'i, Leys bunların dışındaki tümü hepsi alimlerimiz ne yapmışlar? Yani bu gibi hadisleri Allah'a layık olan Arap kelamında istimal edilen yani tafrit, tevilde tafrit etmeden Arap kelamında normal gelen şekliyle ne yapmışlar? Allah'a yani herhangi bir yani naksı getirmeyecek şekilde ne yapmışlar? Tevil etmişler. Mesela burada yani tevil edenler birçok yapmış manada. Mesela ne demişler burada? Demişler ki yenzilu emru Rabbina veya mesela yenzilu melekun ye'emru emri Rabbina. Bence en güzel mana yani içinde budur. Yani bir melek Allah ona emrediyor her gece, her gece ne yapıyor? Dünya göğüne iner. Hine yebqa thuluthul leyl el ahir.
Son diyor gecenin üçte biri, yani bir o üçte ikisi gitmiş, biri kalmış. Melek çağırıyor, diyor ki yakul, diyor Rabbiniz böyle diyor. Yani yakul melek innallah Teala, yani yakulu lekum, yani ne yapıyor size nida ediyor. Yunadikum men yed'uni festecibe lehu. Yok mudur benden bir şey dileyen? Yok mudur isteyen? Festecibe lehu. Onun duasını kabul edeyim. İcabet edeyim. Onu dilediğine onu irşad edeyim. Ona muvaffak edeyim. Men yes'eluni. Yok mudur benden bir şey isteyen? Benden bir şey dileyen? Fe'utiyehu, ben ona vereyim. Men yestagfiruni. Yok mudur benden bağışlamayı dileyen? Yok mudur benden affı dileyen? Yok mudur benden geçmişte işlemiş olduğu bütün günahlarını yok etme, silmeye? Fağfire lehu, ben ne yapayım? Onu bağışlayayım yani. Bu hadis-i şerifte gece namazı yıl boyu, bakın yıl boyu gece namazı için Rabbimizin bize yani ne yapmasıdır? Tavsiyesi peygamber dili üzerine Rabbimiz ne yapıyor? Bizim gece namazına kalkmamızı, gece namazını kılmamızı, teheccüdü kılmamızı, vitrı kılmamızı, Allah'tan dileklerimizi sunmamızı ve onu ondan bir şeyleri istememizi ve o da normal bize ne yapar? İstediklerimizi bize verir. Biz mesela ümmet olarak, toplum olarak biz ne yapıyoruz? Bizde mesela olmayan bid'at, birçok bid'at. Mesela evet yani gündüzlerde yani Allah katında değerli olan gündüzler vardır. Zilhicce günleri gibi Eyyam-ı Zilhicce 10 gün mesela Kadir Gecesi gecelerden, Ramazan ayı ay komple yani Kur'an'ın indiğinden ötürü yani o orucun tutulması, bunlar hepsi Kur'an'ın emriyle, sünnetin emriyle ve nedir? Bunlar mukaddes günler ve mukaddes yani aylardır. Ama bunun dışında da günler var mı? Evet. Mesela Miraç vardır ama Miraç'a dair herhangi bir ibadet yoktur. Mesela İsra vardır, olmuştur. Yani Muhammed Mustafa Mekke'den Kuds-i Şerif'e seyir ve seyirden sonra uruç yani göge doğru, bu her ikisi de sabittir. Hem Necm suresinde hem İsra suresinde bundan bahsediliyor ve bunu da bunun munkiri dinden çıkar. Murted olur. Yani kendi aklına göre yani normal yani hani böyle bir şey olmaz gibi bu tip insanlara soracaksın. Yani senin aklın nasıl kabul eder ki bu gögün direksiz olarak durmasına?
Bu denizlerin normanda bu şekil olmasına, bu güneşin batıp da çıkmasına herhangi onu durduran bir şey de yoktur. Aklın nasıl bunu bu akılsız insanların kendi akıllarıyla Allah'ın gücünü, kudretini ölçmeye çalışıyor örümcek aklıyla. Bunlara da uymamak lazımdır. Yani İsra da vardır, Uruc da, Mi'raç da vardır. Lakin bu gecelere dair herhangi bir namaz, hususi bir namaz, hususi bir ibadet yoktur. Mesela Recep ayının birinci haftasında mesela insanlar ne yapıyor? Oruç tutuyor. Böyle bir şey bizim dinimizde sahih olarak göremezsiniz. Bazı yalancı ravilerin rivayetlerinden öte değildir. Sadece mesela bu Berat gecesi, yani Şaban ayının 15. gecesinde, yani o da bu hadis-i şerifi diyorlar. Yani hani gece kalkma, yani bu gece kalkma o günlere dair diyoruz yani. Ama sen bu gündüzlerle Kadir gecesini çıkarttıktan sonra zaten bütün gecelerin normal kalkmasını ne yapması lazımdır? Kişinin, müminin kalkması lazımdır. Rabbinden bir şeyler istemesi lazımdır. Allah bizi bir şeye davet ediyor. Biz onları bırakıyoruz. Ondan sonra kendi kendimizin, Übeydilerin, yani bu Ravafid, Übeydi, bid'atçı olan devletin, Tunus'ta kurulan o devletin, o İslam'da olmayan uydurukların tümü bizim ülkemizde bugün Diyanet'in öncülüğünde, camilerde şarkılar söylenerek, sazlar çalınarak, çalgı çalınarak, ondan sonra hatta Kur'an'ı dahi normal okurken ona bir çalgı da onu besteleme nokta. Bunlar küfürdür bakın. Bunlar şirke insanı götürür. Bu doğru bir şey değildir. Kur'an çalgı önünde Kur'an okunulmaz. Kur'an okunur, tedebbür edilir. Kur'an okunur, ağlanır. Kur'an okunur, manası düşünülür. Kur'an okunur, insan Kur'an'ın emrini. Ama burada ne yapıyorlar? O Kur'an'a göre bir saz şekli, bir zurna şekli, melodi şekli. Ondan sonra ne yapıyor? Bu doğru değil. Bunlar haramdır. Bunlar yapılmaması lazımdır. Camilerde yani bazı günler, bazı geceler, yani işte bir iki saatliğine, bir saatliğine insanlar orada toplanıyor. 3-5 tane şair orada ne dediği de belli değil. İçindeki hepsi yalanla dolu bakın. Bir dinleyin o oradaki oturan o heyet, o cemaat ki, yani o insanlar ki bu iş için normal görevlendirilmiş, o okuduklarının içerisine bakın yani. Bir kesik baş vardır mesela onlardan. Allah'la ilgisi yok, peygamberle ilgisi yok. Hep yalanla doludur bunlar. Yani bunlar Peygamber Aleyhisselam'ın emrinin dışındakilerdir. Bak Allah bizi davet ediyor. Her gecenin üçte biri geçtikten sonra son yani vaktinde kalkın. O melek diyor ki, Rabbiniz diyor ki, yok mudur benden bağışlamayı dileyen bağışlayayım. Yok mudur beni çağıran benden bir şey isteyeyim ona vereyim.
Kalkın. Her gece kalkın. Niye her gece kalkmıyorsunuz? İki tane lokumla normalde Kadir Gecesi'ni mi şey yapıyorsun? Kutluyorsun. Kadir Gecesi tamamen sabaha kadar normal zikirdir, namazdır, Kur'an okumadır, tedebbürdür, tefekkürdür, ağlamadır. Bununla yapmak lazımdır. Ama biz neye indirgedik? 3 tane şiir, 2 tane normalde lokum, 5 tane besteyle ne yaptım? İbadet ettim. İbadet yapıyorum. Böyle bir ibadet bizim dinimizde yok. Böyle bir ibadet bizim sünnetimizde yok. Böyle bir ibadet Muhammed Mustafa'nın getirdiği dinde böyle bir şey yoktur. Bizim dinimizde geceleri kalkıp, uyuduktan sonra kalkıp Kur'an okuma vardır, namaz kılma vardır, sünneti kılma vardır, ağlamak vardır, işlediği günahlar üzerine nedamet vardır, pişmanlık vardır, uymama vardır. Bizim dinimizdeki ibadetler budur. Mevlüt okumayla, şu okumayla, bu okumayla onu ibadet saymak, bu aldatmaktan başka bir şey değil. Zorumuza da gelse budur. Tavsiyem size, alın, araştırın, kendiniz bakın, görün ve siz de normal aynısını söylersiniz yani. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.